Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri. HTML'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde temel etiketler ve temel kurallara bakacağız. Sıfırdan öğreniyorduk her şeyi. HTML'de sıfırdan öğrenmeye başladık. Bir önceki dersimizde HTML nedir? Etiketler nedir aslında mantık olarak? Neydi? Kısaca hatırlayalım. HTML etiketlerden oluşan ve belli kuralları olan betik bir dildi. Yani dinamik bir dil, statik bir dil olarak aklımızda tutalım. Bir programlama dili değil. Ama çok sık kullanılan arayüz tasarlamada ve web sitesi tasarlamada en çok kullanılan ve mecbur kullanılması gereken başka bir teknoloji yok açıkçası. Bir yapı. Şimdi nedir? Ona bakalım. İlk önce etiket kavramına girelim. Bu etiketleri çok kullanacağız. HTML etiketi. HTML'de kodlama kuralı şu şekilde. Etiket, bir etiket, yani şu etiket şu şekilde iki küçüktür ve büyüktür işaretler arasında etiket. Yani bu HTML'in bize verdiği kurallar içerisinde kullanabileceğimiz etiketi yazıyoruz. Ve daha sonra bu etiketi küçüktürden, yani başına slash koyarak kapatıyoruz. Neden? Yapı bu şekilde ilerliyor ve biz bunları iç içe yazdığımız için etiketin nerede başladığını ve nerede bittiğini bilmemiz gerekiyor. Yani genel mantık bu. Etiket yazan yere biz de HTML'in verdiği özelliklerdeki etiketleri yazıyoruz ve bunun sonucunda bir çıktı alıyoruz kullanıcıdan. Tag name diye de geçiyor, markup tag diye de geçiyor. Biz etiket diyeceğiz kısacası. Dedik HTML etiketleri küçük işaretiyle başlayıp büyük işaretiyle biten ifadelerdir. Bunları bahsettik. Şimdi örnek vermek gerekirse ilk etiketimizi öğrenelim. P etiketi. Aslında İngilizce paragraftan geliyor bize İngilizce yazılımı. Kısa tek baş harfini almışlar. P etiketi paragraf anlamına geliyor ve küçüktür P büyüktür işareti. Yani biz aslında P etiketi, şunu artık P etiketi şeklinde telaffuz edeceğiz bundan sonraki derslerimizde de, şeklinde kullanılıyor. Açılan her etiket sonrasında slash ile kapatılmalıdır. Nasıl? P'yi açtım etiketimi. İçerisine yazıyı yazdım. P'yi kapattım. Nasıl kapatıyordum? Yine aynısını yazıp sadece başına slash koyuyoruz. Tabii ki bunun kapatılmayanları da var. Onları ki sonraki derslerimize geleceğiz. Şu an hiçbir şey bilmiyormuş gibi devam ediyoruz. Yani bunu diyecek arkadaşlar olabilir. Onları ki sonraki derslerimizde ilerleyeceğiz. Bu şekilde yazınca ve içine şuraya bir herhangi bir yazı yazdınız. Bu artık bu yazı, buradaki karakter bu P etiketinin içerisinde olduğu için bu P etiketinin özelliklerini kazanıyor. Şimdi P etiketine aslında tamamen Alt satıra inme, yani bir paragraf oluşturmak için kullanılan bir etiket HTML'de ve sık kullanılan bir şey. HTML kodları hiyerarşik bir yapıdadır. Etiketler iç içe yazılabileceği gibi ayrı da yazılabiliyor. Ne demek? Ona bir bakalım. İç içe etiketler. Şimdi bunların hepsinin örneğini yapacağız. İlk önce ne olduklarına bir bakalım. İç içe etiket örneği. Nedir? Şimdi hiyerarşik yapı buradan kaynaklanıyor. Bir etiketi açıp kapatıp daha sonrasında o etiketin içerisine başka bir etiket açıp kapatabiliriz. Tabii ki bunlarda yine istisnalar oluyor ama biz temel mantık bu şekilde ilerliyor. Örneğe baktığımızda da biraz büyütelim şöyle. P etiketini açmışız. Size bu kodu alıp biraz sonra göstereyim, bir kopya olarak bakabilirsiniz. İlk etikette yazıyı yazmışım. Sonra bir de B etiketini açmışım, kapatmışım. Bakın. Ne oldu burada? En dışta P etiketi oldu. Çünkü en dışta ilk açılan en son kapatılmak zorunda. Bu çok kural. En iyi önemli kural yani. Daha sonra içine B dedim. B de mesela bold yazmaya yarıyor. Onları da öğreneceğiz. Onlara çok takılmayın bu etiketlerin şu an ne işe yaradığını ama HTML'in yazılma mantığını öğreniyoruz. Asıl amacımız şu an bu derste bu. B yazdım. Bu P etiketi içerisinde şu kısım hem P'yi alıyor hem B'nin özelliklerini alıyor. Ama şu kısım sadece P'nin özelliklerini alıyor. Yani iç içe etiketler yazabiliyoruz. En önemli kural neydi? İlk yazdığımız etiket en son kapatmamız lazım. Bu çok önemli. Yoksa bu P'yi bundan önce kapatırsanız bir hata vermez. Tarayıcılar hata vermiyor bu arada. Göreceksiniz. Ya doğru çıktı vermez bize ya da artık tarayıcı der ki ya bu hata yapmış. Akıllı oldu ki o kadar aslında. Ben bunu kendim düzelteyim der. Ayrı ayrı etiket örneğine şimdi iç içe yazdık. Bunları ayrı ayrı da yazabiliriz. Yani biz B etiketini açıp kodlama vakti yazıp kapatıp daha sonra başka bir etiket açıp da kapatabiliriz. Yani illa iç içe yazmak, farklı farklı yazmak da gerekmiyor. Bu da bir kullanım örneği. Şimdi etiketlerin yazılım mantığını anladıktan sonra HTML kod yapısını bir inceleyelim. Nedir? İlk başta bizim HTML tagını açıp daha sonra da kapatmamız lazım. En son olarak da. HTML ana, yani o sayfanın, onun tarayıcıların bunun HTML olduğunu anlaması gereken bir etiket. HTML'i yazdık. Sonra HTML içerisinde head ve body, aslında Türkçesi kafa, baş, bu da gövde anlamına geliyor. Yani HTML'i bir insan gibi düşünebiliriz. Burası bizim kafamızı, üst vücudumuz. Burada alt taraf vücudumuz olarak düşünebilirsiniz. Kafamız, vücudumuz şeklinde.
Bu HTML'i açtım. HTML'in içinde ne vardı? Bir head bir de body vardı. Ne oldu? Head'i açtım. Head'in de içinde farklı özellikler var. Title diye. Bu da işte şu title'larda şu HTML dersleri yazan yer var ya. Buraya ne yazarsak burada da o gelir. Şimdi bunların örneklerini, uygulamasını yapacağız. Ama bu sintaks yapısı, yani bu hiyerarşik yapıyı bilmek zorundayız. Yani bunu uygulamak zorundayız. Bunun bir alternatifi yok. Yani gidip body'yi bunun üzerine yazsak bir hata almayız ama doğru bir kullanım değil. Bunların etkisini çok görürsünüz ileride. Ana mantık sıfırdan, yani daha hiçbir şey yapılmamış yapı bu şekilde. Mesela ben bu sayfanın kaynağını görüntüle dediğimde, tabii biraz şey oldu. Doğru olmaz. Şöyle yapalım. Bakın bir HTML var. Tabii şu kısımlar çok önemli değil, class kısımları. Bir HTML var. HTML'in içinde head var, bir de body var. Gördüğünüz üzere. Hal böyle olunca tabii ki ana yapı bu şekilde. Tüm sitelerde bu şekilde aslında. Bunun üzerine artık inşa ederek kuruluyor yapı. Temel yapı bu şekilde. Gelin ilk başta nasıl bir HTML yazacağımıza bir bakalım. Bir önceki dersimizde iki tane editörden bahsettim. Bir Notepad++ bir de Visual Studio Code. Biz dersimizi Visual Studio Code üzerinden anlatacağız. Gelin şu önceki dersimize kaldı. Yeni masa üstüne bir klasör oluşturabilirsiniz şu aşamada. Klasör dedim. HTML dedim adına. Açtım. Yeni bir dosya oluşturuyorum. Şöyle yapabiliriz. Yeni metin belgesi deyip index.html dersek bunu bu şekilde çözebiliriz. Şimdi bunu için artık kodlarımızı yazacağız. Aslında bu içi bomboş şu an. Nasıl? Ben Visual Studio Code'u açtım. Sizi de açtığınızda bu şekilde olacak. Open folder dedim. Masa üstüne geldim. HTML dedim. Bu klasörü seçtim. Yani oradaki oluşturduğum klasörü seçtiğimde bakın Visual Studio Code ücretsiz bir şey. O yüzden kullanıyorum. Böyle güzel bir IDE, yani editör. Kapatın şunu. Bakın orada oluşturduğumuz index.html geldi. Bu IDE'de bu kısım, sol kısım bizim bu klasörün içerisindeki, şuradaki klasörümüz var ya, içerisindekileri listelendiği yapı. Buradan buna çift tıklayarak o klasörü açabilirsiniz. Açtık. Şimdi bizim ilk yapımız neydi? HTML head body. Gelin yazalım. Etiketimi açtım. HTML dedim. Kapattım. Bak otomatik zaten o benim yerime kapattı. Gördünüz mü? Notepad++ bunu yapmayabilir ama size tavsiyem zaten bunu kullanıyor olmanız. Enter dedim, aşağı indim. Şimdi bu şey çok önemli aslında. İç içe yazma kurallarında aslında bir yazım kuralı var. Şimdi ben bu HTML'i yazdım ya. Bunun içine bir şey yazacaksam bir tab boşluk var. Görüyorsunuz değil mi? Buraya yazacağım. Ne? Aynı seviyedekiler aynı boşlukta olacaklar. Şimdi head tagını açtım. Hop. Head tagını açtım ve kapattım gördüğünüz üzere.
Bunun da içine mesela title vardı. HTML dersleri diyelim. Bakın buradaki yapıyı inceleyelim. Bir de body de yazalım. Aşağı indim. Body dedim. Buraya da P ile içerik kısmı dedim. Bakın bu basit bir HTML yapısı. Aslında burada mantığı artık anlamamız gerekiyor. Ne oldu? En dışta HTML var. Gördünüz mü? HTML'i bakın şöyle kapattığımda zaten hepsini kapsıyor. Bunların hepsini kapsıyor. En dışta o var. Sonra bir tab boşluk bırakıp ona ait iki tane parametre var. Yani iki tane etiket var. Head ve body. Bunlar ikisi aynı seviyedeler. Aynı seviyede oldukları için aynı seviyede boşluk kullanıyoruz. Ha ne olur? Bunları böyle yazabiliriz arkadaşlar. Hiç sorun olmaz. Çok özür dilerim. Hiç sorun olacağını düşünmüyorum. Yani sıkıntı yaşamayız ama şimdi şu kodu okumakla bu kodu okumak ile şu nasıl ya? Shift F miydi? Şu kodu okumak ile CTRL-Z yapıyorum. Şu kodu okumak arasında fark var. Yani orada okuyamazsınız. Çünkü biz HTML'i çok fazla yazacağız. Yani satırlarca HTML yazacağız. Bunları yazarken de okunabilirliği çok önemli. Okuyabilmemiz lazım. Yani ben öyle şunların yan yana olduğunda ne neyin altında ne neyin içinde anlayamıyorum. Yani bir tab boşluk olunca bunlar aynı seviyedeler. Seviyeleri var aslında. Mesela title head, yani title head'in içinde olduğu için, çok özür dilerim. Head'in içerisinde olduğu için head'e özelliklerini taşıyor. Ve daha sonrasında onu bir tab boşluk bırakılıyor bu şekilde. Aynı şekilde mesela bu P etiketi de body'nin içerisinde öyleymiş. Şimdi gelin bunu CTRL-S diyerek kaydedin. Kaydettikten sonra bu masa üstündeki klasörümüz var ya HTML. Buna çift tıklayın. Zaten Chrome'dur ya da sizde neyle açmak istediğini soracaktır. Bu arada. Bakın ben bunu açtım. Tarayıcımla açıldı, gördünüz mü? Ve bu benim nasıl açıldı ya? Nasıl bu internet sitesi değil ki nasıl açılıyor diye soracak olursanız bu bizim lokal yani yerli bir sunucumuz. Aslında burada şu adresi gidip başka bir bilgisayar açmaya kalksanız açamazsınız. Bu yani bilgisayarımızın C depolama alanında user mmcet olan masa üstündeki HTML klasöründeki index HTML açıyor. Yani lokal bir yapı olduğu için açabiliyor. Bakın ne oldu? Şimdi ben bunları yazdım ama farkındaysanız sadece şurası gözüktü, doğru mu?
Doğru. İçerik kısmı. Şuralar ve şurada yazdığım title, şu title buraya geldi. Tabi bunları şimdi geleceğiz ama genel mantık bu şekilde. Neden? HTML etiketlerini tarayıcı yorumluyor. Diyor ki okumaya başladım. Bu bir HTML arkadaş diyor. Ben bunu HTML'e göre yorumlayayım. Bunu bir anlayayım diyor. Aa, head tagı içerisinde title varsa diyor, bunu diyor alayım. Şuraya yazayım title'ına. Body içerisinde bir şey varsa da bunu ekrana basayım diyor. Bakın içerik kısmını ekrana bas. Yani etiketleri ekrana basmıyor. Ama gelin bu etiketi mesela şöyle yazdık. Örnek veriyorum. Bunu basacak mı? Yine basmıyor. Bakın kaydedelim. Basmıyor. Neden basmıyor? Hatanızı göremiyorsunuz aslında. Çünkü yeni nesil tarayıcılar o kadar akıllı ki HTML'de hata yapma olasılığı çok yüksek. Neden? Yani çok aslında bize bariz bir çıktı vermiyor şurada hata yaptığını. İdeler veriyor mesela. Bu kırmızı yandı burada az buçuk anlıyorsun hata yaptığını. Ama tarayıcı vermiyor. Diyor ki ya bu arkadaş hata yapmış ama ben bunu düzelteyim ya da öyle algılayayım şeklinde. CTRL-S yaptım. Zaten burada da HTML, body, body'nin içinde diyor HTML. Burada body, head, HTML. Burada zaten hiyerarşik yapıyı görebiliyorsunuz. Ne yaptık? Bunu öğrenmiş olduk bu şekilde. Burada artık biz bu halden, bu HTML kodu yazarak bu hallere çeviriyoruz aslında web site yapımının mantığı bu şekilde ilerliyor. Şimdi genel yapıyı öğrendikten sonra HTML etiketiyle başladığımızı söyledik. HTML olduğunun referansını veriyor. Şimdi head. Head ne işe yarıyor? Bunlar olması gerekenler bu arada. Yani şu yapı kesinlikle olması gerekiyor. İçerisine sonrasında ne yazdığını size kalmış bir konu. Head. Head etiketi her zaman HTML etiketleri arasında yer alıyor. Burada kodlarımızı dahil edeceğimiz stil dosyaları. Stil dosyaları ne olduğuna geleceğiz. Ama bunları bilmiyoruz ki stil dosyaları, etkileşim dosyaları gibi birçok eklentileri dahil ettiğimiz bir kısım. Yani yapımızın beyin kısmı. Yani görünmüyor. Kullanıcıda göründüğü tek şey title diyebilirsiniz. Yani kullanıcının burada yazdığınız HTML kodu sadece title gözüküyor. Ama mesela ben şuraya bir P yazmaya kalkayım. Ne olduğunu gelin hep beraber bakalım. Buraya yazdı. Neden? Önceki tarayıcılar olsa yazmazdı arkadaşlar. Bu yanlış bu arada kullanımı. Yani doğru değil. Google mesela sitenizi okurken bu HTML kodlarını okuyor. Ya bu yanlış yazmış diyor. Bunu arka sıralara atabiliyor. Yani sizin değerinizi, sitenizin değerini düşürüyor. Önceden olsa okumazdı. Ama yeni nesil dediğim gibi tarayıcılar akıllı, yanlış yazdığınızı düşünüyor ve onu body'nin içinde yazdırıyor.
Ayrıca head içerisinde sitemizin arama motorlarında görüntülenmesi, arama motorları dediğimiz Google, Yandex vesaire için gerekli meta açıklamalarını, yani sitemizin meta açıklamaları, yani sitemiz ne iş yapıyor, hangi anahtar kelimeler kullanıyoruz, onları yazdığımız bir kısım. Title etiketi haricinde hiçbir kod kullanıcı tarafından görünmez. Aslında title, yani orada yazılan title arayüze yansıyor. Diğer kalan her şey arka planda çalışıyor. İşte dışarıdan bir kod dahil edeceksiniz, bir kütüphane dahil edeceksiniz, orada dahil ediyorsunuz. Yani beyin kısmı HTML'in bu şekilde anlayabiliriz. Title dedik. Oraya yazdığımız şey şurada gözüküyor. Body etiketi ise isminin anlaşılacağı gibi gövde anlamına geliyor. Sitede görünmesini istediğimiz her şey body içerisine yazıyor. Kısacası başa alalım. HTML etiketi içerisine ilk önce head açıp kapatıyoruz. Sonrasında body etiketimizi açıp kapatıyoruz. Hiyerarşik yapıyı oluşturduk. Ne olduğunu öğrendik. Genel yapı bu şekilde. Sizin de kendiniz bunu ezberlemeniz gerekiyor. Maalesef ki HTML'de bazı şeyler ezberlenmesi gerekiyor. Bu yapıyı ezberleyeceksiniz. Ama ezberleyeceğiniz çok da fazla şey yok. Aslında aynı şeyleri kullanıp kullanıp duruyoruz. Önemli noktalar, kodların hiyerarşik yapısına dikkat edelim. Yani mesela HTML'i burada şöyle yaparsak bakın bir anlamı yok. Yani çok saçma oluyor. Gördüğünüz üzere. Yani HTML şurada kapatırsa olur mu? Olmaz. Zaten bunu almıyor oraya. Yanlış kullanım. Yani bu hiyerarşik yapıyı, bu boşluklu yapıyı iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Önemli noktalar bu. Buna çok dikkat edin. Bunu zaten pratik yaptıkça alışacaksınız ve böyle yazmayı başlangıçtan alışkanlık edinin. Yani siz de kendiniz bu şekilde yeni bir ilk web sayfanızı oluşturun. Hepsini uygulayın. Daha sonrasında bakın. Yani bu dersimiz bu kadar. Aslında temel yapıyı aslında inceledik. Nasıl HTML etiketlerinin neler olduğunu gördük. Bundan sonra artık yavaş yavaş etiketlerin neler olduğunu görüp onları uygulamaya başlayacağız. Bu dersimiz bu kadardı. Eğer derse ilgili temel noktaları pekiştirmek istiyorsanız buradan teste tıklayarak dersin quizini, sizin için hazırladığım olduğum testleri uygulayabilirsiniz. Varsa aklınızda unuttuğunuz şeyler tekrarlayabilirsiniz. Bu şekilde kendinizi pekiştirmek için yaptığımız bir yapı burada. Eğer dersi beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.